Döviz kurlarıyla birlikte altın, gümüş fiyatlarında yaşanan son değişimler heyecanla takip ediliyor ve bu bağlamda uzman isimlerden önemli tahminler gelmeye devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş piyasalardaki son durumu değerlendirerek altının gidişatı için önemli ihtarlarda bulundu. Altın yükselecek mi düşecek mi tüm cevapları bu video içerisinde bulabileceksiniz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Rusya-Ukrayna arasındaki savaş ve enflasyon endişeleri ile iki bin yetmiş doları gören ons altın bir süredir bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli dolar aralığına sıkıştı. Bu zirve sonrası geçtiğimiz hafta Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in F O M C toplantısının ardından bin sekiz yüz doksan beş dolara gerileyen altının ons fiyatı, Fed tarafından gelen agresif faiz artışı açıklamaları ve Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerindeki yükselişin baskısıyla yatay yeniden yükselişe geçti. Ons altın fiyatı değer kaybeden dolar endeksinin ve artan küresel endişelerin etkisiyle haftanın son işlem gününde bin dokuz yüz altmış iki direncine kadar yükselmişti. Analistler yükseliş için ilk etapta bin dokuz yüz elli dolar direncinin takip edileceğini ve iki bin dolarlı seviyelerin yeniden görülmesi için bu seviyenin kalıcı olarak aşılması gerektiğinin altını çizdi. bin dokuz yüz elli dolar seviyesi üzerinde bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz yetmiş beş dirençleri yer alırken, bin dokuz yüz dolar seviyesi altında ise bin sekiz yüz seksen beş, bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin sekiz yüz elli destekleri bulunuyor. Fed, yeni bir taktik uyguluyor. Altın fiyatlarına ilişkin yatırımcılar araştırmalarını sürdürürken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten çok konuşulacak kritik bir değerlendirme geldi. Önemli haber akışının olmadığı ve bu yüzden dar bant aralığına sıkışarak belirsizliğini koruyan bir piyasanın karşımızda olduğunu ifade eden İslam Memiş, bu süreçte birlikte yatırımcıların da kafası karışık. Merkez bankaları faiz artırım sürecine girdi. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed yirmi beş baz puan faiz artırımı yaparak piyasaları bozmadan bu sürece başlamak istedi. Hafta başında Fed Başkanı Powell ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın da açıklamalarını takip ettik. Genelde şahin tondaki söylemleriyle süreci devam ettiren bir Fed var karşımızda. Bu bizim için bir sürpriz değil. Daha önce Fed için söylemle piyasaları baskılamaya devam edeceği, faiz artırımını yılda kez yapmak üzere bu süreci devam ettireceği yönünde ifadelerimiz vardı. Şimdi ise yeni bir taktik uyguluyorlar, diye konuştu. Altın fiyatlarını bir gecede baskılayabilirler. Fed'in faiz artırım süreci ile birlikte normal şartlarda emtia fiyatlarının sert bir şekilde gerilemesi gerektiğini vurgulayan İslam Memiş şunları söyledi.
Ons altının bin dokuz yüz, beraberinde gram altının dokuz yüz lira seviyesinin altına gerilemesi gerekiyordu. Ama onlar için şöyle bir risk de var. Emtia fiyatlarını aslında bir gecede baskılayabilirler. Böyle bir imkan var. Altın ve gümüş satarak bu fiyat gerilemelerini istedikleri an yapabilirler. Bu güç onların elinde var. Ama bu onlar için tehlike arz ediyor. Çünkü sert bir şekilde ons altını baskılarlarsa burada tekrar alım fırsatı oluşacağı için dünyadaki bütün yatırımcılar buradan yararlanacaktır. Yatırımcının doları bırakmasını istemiyorlar. Ancak karşılarında dolardan uzaklaşılmasını istemeyen yatırımcıların olduğunu kaydeden İslam Memiş, eğer altın ve ons fiyatında bir operasyon yapılırsa, yüksek enflasyonla karşı karşıya olan yatırımcı güvenli liman olarak altın alımı yapacak. Bunu engellemek için sert düşüşleri gerçekleştirmiyorlar. Ons altında bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli dolar aralığında bir sıkışma var. Agresif yükseliş oldu ama sert bir geri çekilmeden sonra bu seviyelerde sıkıştı. Ons altının baskılanmasını yatırımcıların doları bırakmasını istemedikleri için yapıyorlar. Bu süreci bir sonraki toplantıya kadar devam ettireceklerini düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Altın ve dolar gibi emtia ve döviz piyasalarında son zamanlarda ilginç gelişmeler yaşanıyor. Özellikle son bir haftadır neredeyse yaprak kımıldamıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemde piyasalarda yeni bir taktik uygulandığını anlattı ve detaylarını açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son dönemde piyasalarda yaprak kımıldamamasını anlattı. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. İslam Memiş, Rusya-Ukrayna çatışmasında yeni gelişmeler olacak mı? Piyasalara etkisi nasıl olacak? Yatırımcılar neler yapmalı ve hangi kurallara dikkat etmeli sorularına yanıt verdi. İşte İslam Memiş'in o açıklamaları. Piyasalarda yatay bir seyir var. Emtia ve dövizlerin belli bant aralıklarına sıkıştığını görüyoruz. Bir bakıyorsunuz yükselişler, bir bakıyorsunuz düşüşler var. Ama genel itibariyle bir bant aralığında sıkışmış, belirsizliğini koruyan bir piyasanın karşımızda olduğunu gözlemliyoruz. Tabi yatay bir seyir ve belirsizlik süreciyle birlikte yatırımcıların da kafası oldukça karışıyor. Kısa vadeli yatırımcılar pozisyon alamıyor, uzun vadede alım fırsatı ise bir türlü gelmedi. Yukarıdan satmak isteyenlerin de o fırsatı bir türlü yakalayamadığını gözlemliyoruz. Biliyorsunuz merkez bankaları faiz artırımı sürecine girdi. Amerika Merkez Bankası Fed yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımı yaptı. Bu piyasalarda çok sert dalgalanmaya neden olmadı. Tekrar hafta başında Fed Başkanı ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı açıklamalarını da yakından takip ettik.
Genelde yine şahin tondaki söylemde bu sürecin devam edeceğini anladık. Bu bizim için aslında sürpriz değil. Şahin tonda söylemlerle piyasaları baskılama devam eder. Faiz artışlarını yılda dört kez yapmak suretiyle bu süreci devam ettirir demiştik. Fed faiz artırımı yaptıktan sonra tekrar şahin tonda açıklamalar yapmaya devam ediyor. Bazı üyeler elli baz puan artırmamız lazım, resesyon riskini ortadan kaldırmamız lazım ama bu faiz artırımı sürecinde de enflasyonla mücadeleyi devam ettirmemiz gerekiyor diye açıklamalar yapıyor. Memiş daha sonra, şimdi yeni bir taktik uyguluyorlar, bu taktiği size açıklayacağım, diyerek Fed'in uyguladığı yeni taktiği ve piyasaları nasıl etkilediğini anlattı. İslam Memiş, dolar ve altının yerinde saymasına neden olan yeni taktiği anlattı. Şimdi yeni bir taktik uyguluyorlar, bu taktiği size açıklayacağım. Taktik şu: Fed'in faiz artırım süreci ile birlikte normal şartlarda emtia fiyatlarının gerilemesi gerekiyor. Hatta sert bir şekilde gerilemesi gerekiyor. Mesela ons altının bin dokuz yüz dolar seviyesinin altına, beraberinde gram altının dokuz yüz lira seviyesinde altına inmesi gerekiyor. Gümüşte de geri çekilmeler olmalıydı. Çünkü faiz artıran merkez bankaları var. Faiz artıran merkez bankaları karşısında emtia fiyatlarının bu süreçte baskılanması gerekiyor ama onlar için şöyle bir tehdit söz konusu. Emtia fiyatlarında baskılamayı bir gecede yapacak imkan var ellerinde. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa ve Asya seansları açılır açılmaz altın ve gümüş satarak bunu yapabilirler. Bunu isterlerse istedikleri an yapabilirler. Bir anda ons altında gümüşte sert bir şekilde düşüşe neden olabilirler. Ancak yatırımcılar bunu bir yatırım fırsatı olarak görecek ve tekrar emtia alımı yapacaktır. Yani altın ve gümüş alacaklardır. Ancak bu bankalar bunu istemiyor. Yatırımcının dolardan uzaklaşarak güvenli liman olarak görülen altın ve gümüş almasını istemiyorlar. Bunu engellemek için de emtialardaki sert düşüşlere imkan tanımıyorlar. Dikkat edersiniz ons altın bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli dolar aralığında bir sıkışma var. Öncesinde iki bin yüz altmış dokuz dolar seviyesine kadar yükselen ons altın tekrar geriledikten sonra bu bant aralığına sıkıştırıldı. Ne aşağı ne de yukarı bu bant aralığını kıramadığını gözlemliyoruz. Yani ons altının sert bir şekilde düşmesi ya da çıkması baskılanarak engelleniyor ve ons altın belli bir bant aralığında sıkıştırılıyor, böylece dolar yatırımcısının altın ve gümüşe geçiş yapmasının önü kesiliyor. Bir sonraki toplantıya da kadar da bu bant aralığındaki sıkışmanın devam edeceğini düşünüyorum.